Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda on yedi ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik geçmeyeceğim için ilmeklerimi arka yüzden bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Modelin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım örmeden. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar üç ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine üç ilmek düz ve kenar ilmeği. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç ilmeğim ters, ters örüyorum. Yani ilmekleri görüldüğü gibi örüyorum şu anda. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, üç ilmek ters. Bir ilmeğim düz, üç ilmek ters örüyorum.
Ve kenar ilmeğim. Devam ediyorum. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç tane düz ilmeğim var. bir, iki tane düz ilmek ördüm. Bir artırma yaptım. Diğer düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi benden yana alarak bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar üç düz ilmeğimin ikisini düz ördüm. Bir arttırdım. Üçüncü ilmeği örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. üç düz ilmeğimin ikisini düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek örmeden aldım. İpi benden yana alarak ters ilmeğimi ters ördüm. Tekrar yapıyoruz. iki ilmek düz, bir arttırdım. Bir ilmek örmeden aldım. Kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimin üçüncü sırası bu şekildeydi. Modelin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın şu örmediğim ilmeğim ve burada arttırdığım ilmeğim, bu ikisini birlikte örmeden sağ şişimi aldım. İpim benden yana. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar örmediğim ilmeğim ve arttırdığım ilmeğim ikisini birlikte sağ şişime örmeden alıyorum ipim benden yanayken. Daha sonra diğer iki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar bakın bu örmediğim ilmeğim ve arttırdığım ilmeğim ikisini birlikte örmeden sağ şişimi aldım. Diğer iki ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım ve yine bakın şöyle bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İki ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelimizin dördüncü sırasında geçmiş olduk. Modelin beşinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada şimdi ilmek sayımız arttı, dört oldu. Bu son iki ilmeği şöyle önden alıyorum. Yer değiştiriyoruz. İlmeklerimin yerini değiştirdikten sonra bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. Diğer iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar bakın dört ilmeğim var. Önden ikisini alıyorum.
Arkadan da diğerlerini, yani üçüncü ve dördüncü ilmeği burada başa almış oluyorum. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayım eski haline gelmiş oluyor. İki tane düz ilmek örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine dört ilmeğim var. Önden üç ve dördü alıyorum. İlmeklerimizin yerlerini değiştirdikten sonra bu iki ilmeği birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İki ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Son kez yapıyorum. İki ilmeğimi şöyle arkadan aldım. Başa aldığım iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Diğer iki ilmeğimi düz örüp kenar ilmeğini de düz örüyorum. Modelimin beşinci sırası bu şekildeydi. Modelin altıncı ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada yine ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz. Üçüncü ilmeği başa alacağım. Önden yapacağım bu işlemi. Şu şekilde ilmeklerimizin yerlerini değiştirdik. Üçüncü ilmeği başa aldıktan sonra ilmeklerimi ters örüyorum yine. Şöyle ilmeğimi tekrar şişime taktım ve ilmeklerimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. üç ters ilmeğimin üçüncüyü başa alacağım. Önden alıyorum ilmeğimi onun için. Bu şekilde ilmeklerimin yerlerini değiştirdim ve ters örüyorum. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. Tekrar ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ilmeği önden başa alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Yine üçüncü ilmeğimi şöyle önden alarak başa alıyorum. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, modelimizi bir kez kurduk. Model altı sırada bir kendini tekrar ediyor. Şu anda modelimiz çok anlaşılmıyor tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için ikinci modelimizi de şöyle kısaca kuralım.
Şöyle kuralım.
Sırayla başlayalım. İlk başta yaptığımız gibi kenar ilmeğinden sonra üç ilmek düz, bir ilmek ters. üç ilmek düz, bir ilmek ters şeklinde devam ediyoruz. Sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzündeyim. Burada da yine üç ilmek ters, Bir ilmek düz olarak devam ediyoruz. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki üç ilmeğimin bir ve ikinciyi düz olarak ördükten sonra bir arttırıyorum. Üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. İpi benden yana alarak bir ilmek ters örüyorum. Tekrar sıradaki üç ilmeğimin ikisini düz olarak örüyorum. Bir arttırıyorum. Kalan ilmeği ter, e, örmeden şişime alıyorum. Kalan düz ilmeğimi. İpi benden yana alarak bir ilmek ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada bakın örmeden aldığım ilmek ve arttırdığım ilmek var. İkisini örmeden sağ şişime alıyorum. İpim benden yana. İki ilmeği ters örüyorum. Düz ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Örmediğim ilmeğim ve arttırdığım ilmeğim ikisini birlikte örmeden sağ şişime alıyorum. İki ilmeği ters örüyorum ve düz ilmeğimi düz. Modelin ön yüzünde ve beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada dört ilmeğim var. Yerlerini değiştireceğiz. üç ve dördü başa alacağım. Bakın şu şekilde ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Başa aldığım iki ilmeği birlikte şöyle örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Diğer ikisini tek tek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın şöyle ilmeklerimi önden alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Başa aldığım iki ilmeği birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Diğer ikisini de düz örüyorum. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. İkinci modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada üç tane ters ilmeğim var. Şöyle üçüncü ilmeği başa alacağım. Önden alıyorum ilmeğimi bu sefer. Ve ilmeklerimin yerini değiştirdikten sonra ters örüyorum. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. üç ters ilmeğimin şöyle önden üçüncü başa alıyorum.
Ve ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, modelimiz bundan ibaret. altı sırada bir kendini tekrar eden bir model. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Bu sırayla birlikte de ikinci modeli bitirmiş oluyoruz. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Ve kenar ilmeği. Evet, bakın modelimiz ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada modeli lastik üzerine denedim. Dilerseniz şöyle bu şekilde lastiksiz kullanabilirsiniz ya da bu şekilde lastik üzerinde de uygulayabilirsiniz modeli. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Modelimin arka yüzü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, hırka yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.